Medyadan kaç aldın?
Ben 78 almışım.
Ben de 72 almışım. Nasıl olduğunu anlamadım bile.
Ben de anlamadım. Hiç böyle beklemiyordum.
Ne ya?
Ben 66 almışım.
Kim bu rahatsız eden?
Ne diyor?
Bir sürü mesaj atmış. Bu akşam sizin akşamınız. Kazancınız bol olsun. Çevrimsiz %100 nakit ve anlık %35 kayıp kazandırıyor. Hala yolluyor. Denesek mi?
Hayır, sakın deneme. Böyle mesajlar bana da gelmiş. Bunlar dolandırıcı oluyormuş.
Bence mantıklı. %100 diyor.
Bence sakın deneme.
Ben deneyeceğim Hatice'me. Arayayım bir. 3.
Aha, enayiler linke tıkladı. Hemen gir hesaplara, hemen hemen. Hızlı ol.
Bu işten bayağı kazanacağız ha.
Hızlı ol.
Girdim.
Gerçi bunlar çakmaz, 10 tane mesaj atmışız. Hiç insan bir şüphelenir ya.
Girdim.
Tamam, hemen sen bunu hemen hemen çek parayı.
Hesap çekeceğim şimdi para.
Zaten direkt aktarıldı bilgiler. Tamam. Hemen engelliyorum ben numarayı. Şey yaparız sonra. Hallederiz akşam.
İşte Zehra.
Kısa günün kârı.
Yok yok diyor.
Neden açmadılar acaba?
Lan telefonuma bir şey oldu. Açılmıyor telefon. Telefondan anlayan kim vardı bizim sınıfta?
Zehra anlıyordu.
Tamam bir bakayım Zehra'ya. Zehra! Gelir misin? Bir telefonum bozuldu, bir şey oldu.
Aa, hayırlı olsun. Aa, ne oldu?
Yeni aldım da bir tane link geldi bana. Basayım dedim.
Ay bir dakika bir dakika.
Bir saniye.
Basayım dedim.
Önce bir bakalım.
Açamazsın ki, kılıfı çok kalın.
Sen bir yere alışveriş falan mı?
Linke tıkladım.
Oğlum sen linki tıklayıp bir şeyler girdin mi? Bu niye böyle oldu? Bir saniye açalım önce bir. Oğlum sen dolandırılmışsın.
Ama Büşra, ben sana demiştim sakın tıklama bakma diye.
Şu kamerayı çeksene.
Bunlar dolandırıcı diye söylemiştim ben sana.
Aa, bildirim geldi. Hesabından para gitmiş.
Kaç lira?
15.000 TL.
Stajdan kazandığım parayı almışlar. Ne yaptım ben Ayşenur?
Hemen bakalım hangi şey?
Ama ben sana söylemiştim.
Aman Allah'ım. Bakalım, dur sakin ol Büşra. Tamam dur.
Dur, nasıl toparlayacağımıza
Bir saniye.
Ya bana niye hiç akıl
bakalım.
Dur dur, oraya girme, şuraya gir.
vermedi?
Ben sana söylemiştim bakma diye.
Şuradan bakılıyor. Tamam.
Çünkü aynı mesajı bana da atmışlardı.
Niye engel olmadı?
Buyurun Akbank müşteri hizmetleri.
Merhaba.
Merhaba.
Ben başımdan geçen bir olayı anlatmak istiyordum.
Buyurun anlatın.
Şöyle bana bir tane link geldi SMS üzerinden.
Evet.
İşte %100 nakit, %35 de kaybetme olasılığı olan bir linkti. Kumar sanırım.
Evet.
Pek de anlamıyorum bu işlerden.
Evet.
Bir dakika, bir bildirim daha geldi. Param geri gelmiş olabilir.
Bir bakalım.
Başka bir kumar SMS'i gelmiş. Şöyle ben bu linke tıkladım. Bu linkten sonra benim telefonuma bir şeyler oldu.
Evet.
Sonra ben arkadaşımı yanıma çağırdım. İşte olayı anlattım. Sonra hesabıma girdi. Akbank hesabıma. 15.000 TL.
Hemen bir hesabınızı bakıyorum. Kartınız temassız olduğu için ne yapmamızı bekliyorsunuz? Yani daha şöyle söylemek gerekirse kartınız temassız olduğu için oradan bir 15 bin lira alınmış. Bunun için siz isterseniz hesabınızı kapatmanızı ister misiniz?
İsterim de hiç böyle yardımcı olamaz mısınız? Parayı kim çekmiş vesaire göremiyor musunuz?
Maalesef göremiyorum. Bize ancak tutulan para gözüküyor.
Siz neyi biliyorsunuz ki ben anlamıyorum zaten. Şu seçtiğim güne, aldığım kartı güne yazıklar olsun, bana yazıklar olsun. Sizin gibi bankamatik, banka kartı olmaz olsun. İyi günler.